Evet, şimdi oğlum işte bu C H P zihniyetinin buna konuşuyor. Evet, oğlum her zaman AK Parti'nin yanında olduğu için bunlara çok kızıyor. İşte C H P zihniyetini görüyorsunuz. on aylık çocuğun bile bu C H P'nin saçma sapan yaptığı cümlelere cevap veriyor. Cevap ver oğlum hadi. Hadi oğlum cevap ver. Hadi oğlum cevap ver. Bu şerefsizlere bağır. Hı yap. Şunlara bağır ya. Bağır bu şerefsizlere. Bağır. Ananızı avradınızı de. Şerefsizler. Şerefsizler de.
Bırak bunları bağırma.
Köpekler de.